Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta bugünün videosu Retro Brock aldım. Önce şunları alalım. Sonra dükkana gelelim. Retro Brock'u en son alacağım. E bu arada Retro Brock on dört gün boyunca burada. İşte yılbaşı teklifi var. Oo, bak bu yılbaşı teklifini sevdim. Bunu daha çok sevdim. Bunu Brawl yeni yılı. Abi dükkanda bayağı şey var bu arada. Retro Brock, Amber, iki bin dört yüz elmas, Sandy, Pin, işte rozetler. Yılbaşı teklifleri, Leon, özel teklif, bir sürü. Aa, Gizemli Savaşçı da gelmiş. Gizemli Savaşçı'yı söylememe gerek yok zaten. Ne olduğunu hepiniz az çok biliyorsunuzdur. Byron. Ve Retro Brock'u alalım. Ve Retro Brock. Abi şöyle hemen bir bakalım nasıl bir şeymiş. Brock nerede Brock? En çok kupa demiştim ha. Retro Brock. Abi bunu <laughs> şey yapacaksınız. Bir sonraki yılbaşında oynayacaksınız. Baksana şuna. Çok güzel olmuş. Ama bak şeye çok benzemiş eski oyunlara. Mesela Clash of Clans, Clash Royale, o tür bir şey olmuş. Amber keşke alabilsem. Sandy keşke keşke keşke. Leon desem zaten. Arkadaşlar ufak bir baskın yedim yine. Şöyle Leon var. Keşke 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 yine. Güç puanı eh işte. Elf Penny, kırmızı burunlu Nita. Eh işte. Korsan Poco, Kaptan Carl ile Korsan Colt'u çok isterdim. Kardan Adam Tik ve Yılbaşı Partisi Frank'i yok ya. Ama bak bunu, bu var ya bu. Bunu almayan da ne bileyim yani. Kesinlikle istiyorum ben bunu. Şöyle bir kostümünüz olduğunu düşünsenize. Abi çok güzel bir kostüm ya. Arkadaşlar bu arada bu oyunu ne kadardır oynayan oynuyorsun diye soranlar olursa işte geçen yıl Nisan ayında başladım.
Abi şu kostüm bana göre oyunun en iyi kostümü ya. Şuna bir baksana. Keşke taş çekip alsaydım. Aa, buz bloğu gelmiş, alırız. Ya bir saniye. Arkadaşlar bir daha baskın yememek için artık yeter yani. Aa, bu arada arkadaşlar şöyle use kodumuzu da yazalım. Rose at man.
Lan derse.
Abi yeter, üçüncü baskını da yedim. <laughs> Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Ben videoyu bitireyim. Yoksa bir tane daha baskın yiyeceğim. Dur şu rengi düzelteyim ya. Ne yapalım böyle. Çok boş ve kötü bir video oldu biliyorum. Şöyle Brock'u da seçelim. Şimdi bir oyuna girsem kesin Brock var. Ama giremeyeceğim. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve yarın on yedi bin kupa oldum videosu gelecek. O yüzden duruyorum. Maç atmıyorum. O zaman kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı, videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı, arkadaşlarınızın abone olup like atmasını unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.